Okaliptüs ağaçlarının tepelerinde yaşayan, mecbur kalmadıkça hareket etmeyen ve günün çoğunluğunu uyuyarak geçiren koala Kaju için sıradan bir gündü. Her zamanki gibi ağacın dalına pençelerini geçirmiş huzurla uyuyordu. Bir anda sırtı kaşınan Kaju uyku sersemliğiyle pençesini ağacın dalından çekti. Sırtını kaşımaya çalışırken dengesini kaybetti. Şans bu ya! O sırada ağacın altındaki yoldan içi peluş oyuncaklarla dolu bir kamyonet geçiyordu. Kaju uçtu, uçtu, uçtu. Tam da bu kamyonetin içine düştü. Peluş oyuncaklar Kaju'ya yatak oldu. Uykucu Kaju da tekrar uykuya daldı. Kamyonet kasabada düzenlenecek bir şenliğe malzeme taşıyordu. Şenlik alanına varan peluş oyuncaklar vakit kaybedilmeden oyuncak yakalama makinesinin içine dolduruldu. Yumuşacık peluş arkadaşlarına yeniden kavuşan Kaju tekrar uykuya daldı. Bir gürültüyle uykusundan olan Kaju tembel tembel gözünü açtığında çocuklar sırayla jetonlarını makineye atıyor ve peluş oyuncakları yakalamaya çalışıyorlardı. Kancanın her aşağıya inişinde Kaju yakalanmamak için kaçmaya çalışıyordu. Çünkü bu peluş oyuncaklar ormandaki ağaç dallarından daha yumuşaktı ve uyumak için ideal bir ortamdı. Bir süre sonra bu kaçışlardan Kaju'yu fazlasıyla yordu. Yeniden uykuya daldığında Kanca Kaju'yu yakaladığı gibi küçük bir çocuğun kucağına bırakıverdi. "Kazandım, bana bakın, oyuncak koala kazandım," diye bağırdı Robin. Kaju'yu havalara atıp tutarken ne olduğunu anlamayan Kaju, iyisi mi oyuncak taklidi yapayım diye düşündü ve hiç kıpırdamadı. Ne de olsa hareketsiz kalmak Kaju için hiç de zor değildi. Gözünü tekrar açtığında arabada Robin'in kucağındaydı. Bu yumuşacık kucakta bilin bakalım ne oldu? Doğru bildiniz. Kaju tabii ki de tekrar uykuya daldı. Robin ve ailesi ormandan çok uzakta olan evlerine dönüyorlardı. Bu uzun yolculuk sırasında Kaju bir kez uyandı ve göz ucuyla pencereden baktı. Koskoca beton binalar gördü. Araba sıcacıktı, kucak yumuşacıktı ama elinde tuttuğu okaliptüs dalındaki yapraklar biterse ne yapacaktı?
Nihayet eve vardılar. Robin eve girerken Kaju'yu kolundan tutmuş sevinçle sallıyordu. Eve girince Kaju'yu hemen odasına götürdü ve ona diğer oyuncakların rengarenk kıyafetlerini giydirdi. Kaju bu kıyafetlerin içinde hiç rahat değildi. Yumuşacık yataklar ve peluş oyuncaklar bu yeni ev hayatı cazip kılsa da Kaju ailesini ve ormandaki arkadaşlarını çok özlüyordu. Yardım almadan evine dönmesinin mümkün olmadığını biliyordu. Nihayet biraz yalnız kalabilen Kaju, gönül rahatlığıyla elinde tuttuğu daldan bir yaprak koparıp çiğnemeye başladı. Kapı açılınca Kaju ağzında kopardığı son yaprak parçasını yutamadan dondu. Robin önce yorgunluktan hayal gördüğünü düşünse de Kaju'nun elindeki dalın yapraklarını seyreldiğini görünce temkinli adımlarla Kaju'nun yanına yaklaştı. Yavaşça elini uzatıp Kaju'nun karnını okşadı. Göbeğinden fena halde gıdıklanan Kaju gülmeye başlayınca ağzında çiğnenmiş yapraklar parçası uçup Robin'in suratına yapıştı. Robin'in sesini duyan anne ve babası koşarak odasına girdiğinde Robin'in şaşkınlığı yerinden çoktan sevince bırakmıştı. Gerçek bir koalası vardı. Onu yürüyüşlere çıkarabilirdi, birlikte okula gidebilirlerdi. Hatta birlikte tatile bile çıkabilirlerdi. Ama ailesinin daha iyi bir fikri vardı. Nihayet rahat bir gece uykusunu çekmeye hazırdı küçük koala. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.